Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına Baksın gözlerimden anlasın Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına baksın gözlerimden anlasın Ben de çok yaralandım Bir soru sadece nasıl böyleyim Sen kaç kere kaçtın Alıştım artık nasıl böyleyim Görmedin gözünle Durmadın sözünde Ben yokum bu hikayede Belki böyle daha iyiydi Olmaz öyle konuşarak yapamayız Bugün belli yarın değil o yüzden ya o parayı Geç karşıma otur şöyle neler olmuş Öyle değil mi sana bir kez hayatımı anlatayım Denedim hep dayanmayı unutamıyorum Vesem olur bütün onlara büyük hayır İsterim çok hayır Bana cehennemden bir yer ayır Of, içim eriyor, içim de eriyor Olmaz öyle artık, bizi duyan ediyor Güvenmiyorum sana, inkar ediyordun Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işte sevabına Baksın gözlerinden anlasın Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işte sevabına Gözlerimden anlasın Yapar mısın, tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işlesem Allah Baksın gözlerimden anlasın Ben sende çok yaralandım bir soru sadece nasıl böyleyim